Evet, AMG Lojistik takımı ile birlikteyiz. Yanımızda Yasin Pehlivanlar var. İkinci maç, ikinci mağlubiyet maalesef. Beklenen bir açılış olmadı sizin açınızdan. Aslında teknik olarak iyi oyunculara sahipsiniz ama bir türlü o takım olma şeyinin eksikliğini yaşıyorsunuz sanki. Belki yeni kırıldınız, hızlı kuruldunuz bilmiyorum ama sen mağlubiyeti neye bağlamak istersin?
Şöyle, öncelikle Kanal 7'yi tebrik ediyorum. Kalan tüm maçlarda başarılar diliyorum onlara. Yeni takımız zaten. Biraz da son saniye oldu katılımımız. Ama buranın tozunu yutmuş birisi olarak zaten kolay olmayacağını biliyorduk. Ama ilk turnuva bir tecrübelenelim istedik. Daha da bitmedi. İki maçımız var. Bugün özellikle çok eksiktik. Benim kırmızı kart cezalı olmam ki buradan bir önceki maça da atıfta bulunmak istiyorum. Yani sahaya bir saniye önce girdiğimde oyuncu değişikliğinde sarı kart gördüm. Buradan hani naçizane eleştirimi yapayım naçizane.
Bu da bir tecrübe o.
Hani öyle çok haksız olduğunu düşünüyorum biraz ama sağlık olsun. Akabinde Arkan abimiz eksikti. Volkan arkadaşım çok eksik geldik bugün buraya.
Evet, çok eksik geldiniz gerçekten.
Ona rağmen böyle bir oyun planı hazırlamaya çalıştık. Uzun oynamaya çalıştık. İstediğimiz pozisyonları yakaladık. Gole çeviremedik. Rakip takım geldi, geldiğini attı. Tebrik ediyoruz onları. İki maçımız daha var. Pes etmeyeceğiz. Aynen devam. Nasipse benim dönüşümle de BSH maçımız var. Öyle en azından elini kolunu sallayarak kimsenin bizi yenmesine müsaade etmeyeceğiz. Gereken direnişi göstereceğiz saha içerisinde.
Şimdi sizden sonra da rakip başlıyor. Orada tuttuğun bir takım var mı?
Ya tuttuğum bir takım yok çünkü maalesef zaten 2'de 0 başladığımız için bu dakikadan sonra diğer maçlar çok ilgilendirmiyor. Mecbur yenmemiz lazım diğer maçları. Onlar sakatlıksız olsun, güzel bir maç olsun onlar için de. Herkese de iyi yayınlar.
Teşekkürler yorum için. Görüşmek üzere.
Sağ ol, kolay gelsin.
Gel Metehan. Evet, Kanal 7 takımıyla birlikteyiz. Bu hafta Metehan var yanımızda. Öncelikle sakatlığın var, geçmiş olsun. Takım sen yokken daha mı iyi oynuyor bilmiyorum tabii ama <laughs> işin şakası, gerçekten bugün de iyi oynadınız. Kanal 7 KPMG mağlubiyetiyle başladı sezona. Eksik rakibini yenememenin bir moral bozukluğu vardı aslında ama çok çabuk toparladınız. Küllerinizden doğdunuz. 2 hafta 2 galibiyet, 6 puan, neler söyleyeceksin?
Bu hafta zaten galibiyet bekleyerek çıktık maçı öncelikle. Almamız gerekiyordu bu maçı. Güzel oynadık, güzel hazırlandık bu hafta maçlara. Ama hatalarımız oldu yine defans tarafında. Özellikle rakibimiz uzun topları çok iyi yaptılar. Biz de eksik yanlarımızı görmüş olduk. Bu hafta da inşallah bunları çalışacağız. Daha da iyi.
Çok gol kaçırıyor takım, yani inanılmaz goller kaçırdınız. Şu maç belki 7-8 olabilirdi bilmiyorum. İnanılmaz Efe'nin kaçırdığı, Furkan'ın kaçırdığı karşı karşıyalar, böyle onunla ilgili bir açıklaman olacak mı?
Kesinlikle son toplarımız yok. Bitirici vuruşlarımız çok az. Serkan harici iyi vuran yok topu açıkçası. Son vuruşlarımız yok. Biraz da onlara çalışmamız gerekiyor. Efe kardeşimiz çok istedi bugün ama şanssızdı. İnşallah bir dahaki sefere.
Peki, tebrikler, sonraki haftada başarılar.
Teşekkürler.